İslam dünyasına bir numara çekmişlerdi. O da şuydu. Bu sistemi burada nasıl düzenleyelim, nasıl şey edelim? Diktatörler içerideki, dışarıdaki kamuoyuna hep şunu söylerlerdi. Yani bunu Esad da söylüyordu. Suriye'de Saddam söylüyordu. Irak'ta Mübarek denen adam söylüyordu.
Mısır'da
Mısır'da Bin Ali söylüyordu. Tunus'ta. Biz gidersek aman bakın şeriat gelir. Dincilik gelir, bilmem ne gelir. Bizi destekleyin. Devamlı bunu söylüyorlardı. İçeriye de şunu söylüyorlardı kendi halklarına. Özgürlükleri çoğaltırsa kaos olur içeride. Yani devletin ayakta durması için biraz böyle sert tedbirlere falan bilmem ihtiyaç var vesaire. Demokrasi için de şunu söylerlerdi. Araplar özellikle bunu söylüyorlardı. Efendim demokrasi bizim İsrail'e karşı olan mücadelemizi zayıflatır. Bakın bunu söylüyorlardı. Efendim demokrasi bizim İsrail'e karşı olan mücadelemizi zayıflatır. Bakın PKK Ergenekon nasıl biri birinden besleniyorsa Türkiye'de bu laik de demeyeyim ben bunlara, bizimkini anlar birileri. Bu Arap ülkelerindeki diktatörlükler İsrail'den beslenmişlerdir. Firavun Musa hesabı gibi. Yani kendi iç kamuoyuna demokrasi bilmem özgürlükler gelirse devlet zayıflar, Arapların milli mücadelesi olan İsrail'e karşı bu mücadele verilemez diye hep bu bahaneyi ileri sürerler ve halkı da içeride bunu şey ederler.
bu olaylardan sonra İsrail'in yaptığı bir açıklama var. Mısır için demokrasiye geçiş henüz erken.
Şimdi bu eli kanlı katiller, diktatörler, bu cinayet şebekeleri bugün gidiyorlar, bütün dünya bayram ediyor. Bir bakıyorsun bizimkileri televizyon kanallarında görüyorsun. Ellerinden gelse mübareği destekleyecekler. Bakın. Onların ruhlarını artık biliyoruz.
Efendim tamam yani diktatör gitsin de kim gelecek? İhvanül Müslim'in gelecek. Müslüman kardeşler, Müslüman kardeşler kadar başına taş düşsün senin. Derdin ne, sana ne, Mısır halkı kimi getirse getirsin ha. Senin sıkıntın ne kardeşim, senin sıkıntın? Senin bu düşmanlığın ne? Bu Allah'la olan problemini sen getirmişsin, bunu rejim meselesi yapmışsın. Atatürk'ün arkasına sığınıyorsun, laiklik numarasına yatıyorsun, bilmem ne yatıyorsun. Ne istiyorsun sen Tunus halkından? Hatırlar mısınız Cezayir'de birkaç sene önce İslami Selamet Cephesi diye ilk defa bir serbest seçim yapıldı. %80 civarında oy aldı. O demokrasi götürüyoruz Irak'a diyen batılı alçaklar hepsi birleştiler orada. O partiyi hemen yok ettiler. 200 bin kişi katlettiler bütün dünyanın gözü önünde ve bir diktatörü, bir alçağı tekrar oraya oturttular. Bu insanlık tarihi için yüz karasıdır. Siyasetçiler için yüz karasıdır, aydınlar için yüz karasıdır, medya için yüz karasıdır. Ya bu mazlum halklardan siz ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Dertleri orada ezan okunmasın. Yani bir ara Tunus'ta sokakta başörtülü gezmeyi yasak ettiler ya.
Hala öyleydi.
Halen öyle. Evlerin içerisinde insanlar korkuyor, kadınlar başlarını örtün. Böyle bir zulüm Firavunlar döneminde görülmedi kardeşim. Hala bu adamların gidişine Türkiye'de %20'lik bir kesim var. Ağızları varmıyor, söyleyemiyorlar ama kim gelecek numarasıyla bu sefer başka şeylere gidiyor.